Damlarında çatı olmayan, kerpiçten evlerin yan yana dizildiği bir köyde geçti çocukluğum. Gökyüzü, başını kaldırdığında göz göze geleceğin kadar yakındı. Ağaç ve insan azdı. Ama yaşanmışlıklar boldu. Herkes az konuşur, çok susardı. Yaşanmışlık, her evin duvarında bir çatlak, her gözde bir gölge gibi dururdu. Çocuklar bile erkenden susmayı öğrenirdi. Ben o zaman 10 yaşındaydım. Bir sabah bahçemize bir kırlangıç kondu. Toprağın üzerine sessizce inmişti. Ne işi vardı yerde, bilmiyorum. Gökyüzü gibi özgürken neden iner bir kuş toprağa? Belki yorulmuştu, belki de sadece yanılmıştı. Hemen koştum. Ellerim minicikti ama içimde bir telaş vardı. Tuttum onu. Tüyleri sabah serinliğindeydi. Hafifti. O kadar hafifti ki elimdeyken korktum. Nasıl tutmalı ki canını acıtmadan, dedim kendi kendime. O sırada babaannem geldi. Bir şey demeden önce uzun uzun baktı kuşa. Sonra yavaşça konuştu. Oğlum, artık o uçamaz. Neden? Onun ayakları yere değince yanar, dedi. Gökyüzüne alışkın yavrucak, ayaklarının yangısından uçamaz artık. Ayakları yere değince yanarmış. O yaşta bu cümleyi tam anlayamadım ama bir şey içimde kıpırdadı. Elimde tuttuğum şey sadece bir kuş değildi artık. Gökyüzünün kalbinden düşmüş bir emanetti. Ve ben ona yeryüzünü fazla gösterirsem canı yanacakmış gibi hissettim. Aldım onu, hemen bir çeşmeye götürdüm. Ayaklarına biraz su serptim. Su serperken içimden bir şey aktı. Belki suçluluk, belki sevgi. Belki de ilk kez elimde tutmadan bir şeye sahip olacağımı anladım. Sonra göğe doğru bıraktım. Uçtu. Gökyüzünde bir çizgi çizdi ve kayboldu. Hem sevindim, hem içim burkuldu. O gün bir şey öğrendim. Sevgi her zaman tutmak değildir. Elinde tuttuğun her neyse, incitmeden tut dedim kendi kendime. Sevgiyi de tutmak istersin ama tutarsan ya incinir ya eksilir. Bırakırsan özgürleşir. O gün elimde değil, içimde bir kırlangıcım oldu. Yıllar geçti ama o sahne zihnimin çatısına hala yerli yerinde saplandı.
Gökyüzü hala aynı gökyüzü değil. Şehirde yıldız görünmez oldu. Göğe baktığımda değil, gözlerimi kapattığımda görüyorum artık onu. Bir gün Cemal Süreya'nın şu dizelerine rastladım. Lokman, şair senin hayatın değil. Yedi kırlangıcın hayatı kadar. Altısını ardı ardına yaşadın. Bir kırlangıcın daha var. O dize içime düştü. Bir kırlangıcın daha var. Ne kadar yara alırsan al, hala içinde bir şey kalıyor. Hala kanat çırpacak bir yer, hala uçacak bir sebep. Belki o son kırlangıç çocukluğumdu. Belki de içimde hep ertelediğim, hiç büyütemediğim yanımdı. Bir gece tek başıma otururken içimden şu geçti. Ölüyorum Tanrım, bu da oldu işte. Ama ardından hemen başka bir ses. Ama ayrıca aldığın şu hayat fena değildir. Üstü kalsın. Kırlangıcı hatırladım yine. Ayaklarına serptiğim suyu, onu göğe bırakırken içimde duyduğum o sessiz sevinci. Elimde kalmamıştı ama içimdeydi. Sonra rüyamda gördüm onu. Yine çatısız bir evin saçak altına yuva yapmıştı. Ben yine çeşme başındaydım, ellerim küçülmüş gibiydi. Yine su serptim ayaklarına ama bu kez bana döndü ve şöyle dedi. Senin hala bir kırlangıcın var. Uyandım, camdan dışarı baktım. Gökyüzü açıktı, yıldız yoktu ama gün doğuyordu. Ve ben artık biliyordum. Her ölüm erken ölümdür, biliyorum Tanrım. Ama benim hala bir kırlangıcım var. O bazen rüyamda geliyor, bazen aniden bir çocuk kahkahasında, bazen göğe konan bir kelimede. Belki senin de vardır. Belki hepimizin içinde yere değdiğinde canı yanan ama göğe bırakıldığında özgürleşen bir kırlangıç saklıdır. Ve belki de biz hepimiz birer kırlangıcız. Ayaklarımız yere değdiğinde yanıyoruz ama hala uçacak bir gökyüzümüz var.